Evet, e, dün de söyledim, bu tür maçlar e, zordur. Özellikle rakibinizin e, bu sezonki performansı tam olarak e, belki sizi farklı bir şekilde düşündürebilir ama e, rakibimizin bugün istekli olarak maça başlayacağını biliyorduk. Maça golle başladılar. E, gerçekten ilk yarı biz özellikle e, rakip kalede tehlikeler yaratmaya çalıştık. Barış'ın gittiği pozisyonlar vardı. E, ilk yarının sonunda da ikinci golü yedik. Burada daha güçlü bir şekilde e, oyunumuzu ortaya koyabilirdik. E, ikinci yarı özellikle ikinci yarının başında da bence çok iyi başlamadığımız bölümlerdi. Ama iki bir yakaladıktan sonra çok daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Yani maçın genelinde çok fazla pozisyona girdik. İki golden daha fazlasını da atabilirdik ama iki ikiyi bulduktan sonra da üçüncü, üçüncü golü şanssız bir şekilde yedik. Yine bir taç atışından gelen top. E, penaltı pozisyonu ile ilgili tabii ki kurallar e, burada ne diyor? E, onu tam olarak yani bazen oyunculardan biz hem topu atlamalarını hem bir ayaklarını kaldırmalarını hem de iki ellerinin kapalı olmalarını istiyoruz. Bu çok zor bir şey tabii ki. Yani e, fizik kurallarına aykırı bu hareket ama e, burada hakem kararı da buna penaltı diyor. E, buna da saygı duymak gerekiyor. Bence ilk sarı kartı Abdülkerim'e e, yanlış gösterdiğini düşünüyorum. Yani maçın başında iki takıma da çok e, gereksiz sarı kartlar e, gösterildiğini düşünüyorum. Ve oyun içerisinde e, bazen oyunun çok durduğunu, yani bir sarı kart yazarken bile yaklaşık bir dakika sürüyordu sarı kartı yazması hakemin. Yani bu seviye bir oyun için e, yani oyun içerisinde daha dalgın, daha düşünceli ve oyunu e, iyi yönetemeyen bir hakem yönetimi gördüm. E, bir yandan da tabii ki yani İsviçre'de bir takımla oynuyoruz ve Alman hakem, İsviçre kan, Alman kantonuna geliyoruz. Rakibimiz Almanca konuşuyor ve bir Alman hakem burada maçı yönetiyor. Üstelik e, eski bir oyuncumuzla Dünya Kupası'nda sorun yaşamış bir hakem buraya atanıyor. Bunlar tabii ki yani futbolun içerisinde olunabilecek belki herkesin düşünmediği şeyler ama inşallah biz de ikinci maça bir Azeri hakem bekleriz. Yine Türkçe konuşan bir Azeri hakem de bizim maçımızı yönetirse bu anlamda seviniriz. Yani savunma anlamında sıkıntı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Yani bu yediğimiz gollerden, verdiğimiz pozisyonlardan bugün de aynı şekilde belli. Ee, bunu düzeltmemiz gerekiyor. Yani bu bir kişinin, iki kişinin yaptığı değil. Bu savunma, takım savunması. Yani bireysel hatalar da tabii ki oluyor. Bugün ilk golde de bir bireysel hata sonrası aslında biraz da şanssızlık diyelim. Yani topun rakibe çarpıp bir adama gitmesi, orada geniş yakalanmamız ve yediğimiz gol. Yani burada verdiğimiz pozisyonlar da vardı. Ee, istediğimiz seviyeye daha çok, daha net bir şekilde gelmemiz gerekiyor. Ve e, burada da defans oyuncularımızın daha çabuk forma girmesi gerekiyor. Yani bu çok net, açık. E, geçen sene yine playoff'larda aynı sıkıntıları yaşamıştık açıkçası. E, buna benzer pozisyonlar, buna benzer yediğimiz goller e, geçen sene de yaşadığımız şeylerdi. O yüzden ikinci maçta e, bunu yapmamız gerekiyor. E, yani Davinson Sanchez'le ilgili durumumuza bakacağız tabii ikinci maça. Onu yetiştirmeye çalışacağız. Kaan dönüyor. E, bu anlamda Yine e, opsiyonlarımız çoğalacak. Yani Batshuayi, Icardi oyun içerisinde bence oynadıkları bölümde diğer oyuncularla birlikte iyi bir oyun ortaya koydular. E, zaten hep ikisini e, kullanıyoruz. Zaman zaman kullandık, daha az kullandık, daha çok kullanıyoruz. Hep aklımızda tabii ki e, onları ikili de e, kullanmak var. Bu maça göre, dakikaya göre tabii ki değişecek. Muslera ile konuştum. Ee, bir darbeden dolayı sinir sıkışması gibi bir şey oldu. Sert bir darbe aldı ama e, önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki maça e, bizle beraber olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şöyle yani saha kenarında olmayacağım ama tribünde taraftarlarımızla birlikte olacağım. Yani orada büyük bir atmosfer yaratacağız. E, çok güçlü bir tribün olarak yani buradakinin daha üstüne çıkıp oyun olarak da daha iyisini yapıp e, daha iyi yere geleceğiz ama tabii ki saha kenarında olmak isterdim. Yukarıdan iletişim kurmak tabii ki çok daha zor. Orada maçı yaşamak çok daha farklı bir şey. Ama e, burada bahane edeceğimiz hiçbir şey yok ikinci maç için. Özellikle oyuncularıma çok güveniyorum. Tecrübeli oyuncularım, e, ekibime güveniyorum. Onlar da saha kenarından bugün nasıl destekledilerse yine orada da destekleyecekler.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.